Sevgili dostlarım, dördüncü podcast'imize hoş geldiniz. Biliyorsunuz burada teknolojiyi, gelişmeleri, Amerika'daki girişimcilik maceralarını, dünyada meydana gelen ve bizim kişisel gelişimimize, zenginleşmemize yardımcı olacak konulara değiniyoruz. Bugünkü konularımızdan bir tanesi Amerika ile alakalı olacak. Nedir bu? Biliyorsunuz Amerika'ya muhteşem bir Türk akımı var. Türkler halır halır, haldır haldır daha doğrusu Amerika'ya geliyor, gelmenin yolunu buluyor, her türlü yolları zorluyorlar. Hatta Meksika sınırı Türklerle dolup taşıyor ve Türkler Amerika'ya geldikten sonra ne yazık ki bir Türk geleneği olan Türklerin yaptıkları şeyleri tekrarlama döngüsüne giriyorlar. Yani birisi bir iş yaptıysa diğeri de onu ondan görüyor, diğeri de onu ondan <laughs> görüyor. Böyle bir döngünün içerisinde herkes aynı işi yaparak aynı döngüde kendilerini kötü bir senaryoya sıkıştırıyorlar. Çünkü örnek aldıkları insanlar genelde hatalı insanlar oluyor ve ne yazık ki bizim Türkler yeterli İngilizceye sahip olmuyorlar. Olsa bile İngilizce içerik üreten Amerikalı girişimcileri, Amerikalı örnek alınabilecek insanları veya Amerika'da yaşayan kendilerine benzeyen farklı immigrantları, farklı milletten immigrantları takip etmiyorlar. Bu yüzden de bu döngü hep birbirine benziyor. Bu döngünün içerisine girmemek lazım. Bu döngüden kesinlikle uzak kalmak lazım. Türk komünitesinin ne yazık ki Amerika'da Türklere verebileceği çok fazla akıl, zeka, vizyon ve önderlik ruhu yok. Bunu bilerek hareket etmek lazım. Yani ne demek istiyorum? Amerika'ya geliyorsanız tek başınıza geldiğinizi, tek başınıza kalacağınızı, örnek alacağınız pek fazla insan olmayacağınızı bilerek gelmeniz lazım. Yani bu macerada kendi başınasınız. Kendi yolunuzu kendiniz çizeceksiniz. Size kimseden fayda gelmeyecek. Örnek alacağınız insanların %99'u zaten başarısız örnekler. Bunu kabul edip kendi yolunuzu çizme konusunda hani nasıl para kazanmak için bir maceraya atılıyorsunuz ve bunu başarmak için çalışıyorsunuz. Mesela günde 10 saat, 15 saat çalışıyorsunuz para kazanmak için. Aynı şekilde kendi doğru yolunuzu bulmak için de araştırmaya, okumaya, izlemeye, dinlemeye zaman ayırmayı kabullenmeniz gerekiyor. Bu da bir mesai. Yani öğrenmeyi, Öğrenmek için vakit harcamayı, zaman harcamayı, yeri gelince para harcamayı gereksiz gibi görmeyeceksiniz. Aynı para kazanmak gibi, banka hesabınızı arttırmak gibi vizyonunuzu arttırmak da Amerika'da çok büyük önem taşıyor. Çünkü arkadaşlar bu zaten bildiğiniz bir klişe ama bu Amerika'da daha da değerleşiyor. Bilgi eşittir para. Amele gibi çalıştığınız maaşlı işlerde, saatli ücretli işlerde, part-time işlerde kazandığınız parayı ufak ve doğru bir bilgiyle dakikada, hadi abartalım, saatte kazanabilirsiniz. Sadece o bilgiye nasıl erişeceğinizi, o bilgiye nasıl ulaşacağınızı iyice tespit ederek, deneyerek, görerek öğrenmeniz ve bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu örneği ve bu zamana kadar söylediklerimi birazcık daha somutlaştıralım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Amerika'ya geliyor, geliyor, geliyor herkes. Daha önce bazı videolarımda buna değinmiştim. Herkes aynı şehirlere yığılıyor. Bu konuda hemfikir miyiz? Herkes New York'a yığılıyor. Herkes New Jersey'ye yayılıyor. Şimdi Texas artık yavaş yavaş popüler oluyor. Herkes Texas'a yayılıyor. Ve buralarda herkes aynı işleri yapmaya çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyor? Alabiliyorsa Uber'cilik yapmaya çalışıyor. Alabiliyorsa DoorDash'çilik yapmaya çalışıyor. Yemek dağıtmaya çalışıyor vesaire. Ve bu döngünün içerisine bir kere girdikten sonra artık yaşamaya çalıştığınız için, yaşamak için para kazanmanız gerektiği için ve buna göre yavaş yavaş hayatınızda iyileştirmeler yapmaya çalıştığınız için o döngüye kısılıp kalıyorsunuz ve o döngü içerisinde bir fare gibi debelenip dönmeye başlıyorsunuz ve kurtulamıyorsunuz. Benim buradaki tavsiyelerim geçmişteki kısa podcastlerimizde olduğu gibi olacak. Benzer bir söylem olacak. Tamam, bu tür işleri yapmanıza, yani sonuçta herkes hayatını bir şekilde kazanmak, geçindirmek zorunda, karnını doyurmak zorunda, başını bir çatının altına sokmak zorunda. Bunu anlıyorum. Ama bu döngüleri kabul edip buradan 1000 dolar, 1500 dolar, 2000 dolar ayda kar yapacağım, kendi hayatımdan kısacağım, kendi yaşam tarzımdan kısacağım vizyonuyla kurtulamazsınız. Bir meslekte uzmanlaşmayı karar vererek, bu konuda nereye gidileceğini bilerek bir kendinize vizyon yaratmanız gerekiyor. Bunda ısrarcıyım. Ve dediğim gibi Amerika'daki Türklerin çoğu eğitimli olanların dahi Amerika'daki sistemi bilmediği konusunda kendinizi ikna etmeniz lazım. Yani burada 20 senedir burada yaşayanı da bulsanız, 15 senedir burada yaşayanı da bulsanız bilmiyorlar abi. Amerika'yı çözmüyorlar. Onlar da vizyonsuz kalmışlar. Araştırmamışlar. En iyi örneği bir alanda takılmış, zamanında gelmiş, orada uzmanlaşmış ve orada ilerliyor. O konuda Amerikalılaşmışlar. Tebrik ediyorum. Amerikalılar da böyledir. Amerikalılar da sadece bir konuda uzmanlaşıp ömür boyu o konuda gitmeyi bilirler. Öyle bir tarzları vardır. Diğer başka şeylere uğraşacak zamanları olmaz zaten hayatın koşuşturma yoğunluğundan dolayı. Anlıyorum. Ama bizim Türkler de bu konuda yanlış bir kafaya gelmişler. Bu örneği tekrar gelin konuşalım. Ben Amerika'ya ilk geldiğim zamanlarda emlak yatırımı yapmaya çalışıyordum. Yani anlamaya çalışıyordum. İzliyordum örnekleri Amerika'daki. O zamanlar bu BRRRR döngüsü, BRRRR stratejisi vesaire daha böyle tam yaygınlaşmamıştı 2016-2017'lerde. Ve Amerika'da iyi kötü başarılı olmuş insanlarla konuşuyordum. Kariyer yapmış vesaire. Dallas'ta, Texas'ta, o zamanki çevremizde. O zamanlar hala bir Türk çevresiyle takılıyordum ilk zamanlarda. Ve bu zamanki, şu anki güncel bilgimle o zamanlarda bana verdikleri tavsiyelere baktığımda arkadaşlar 18 yaşındaki bir Amerikalı'nın beynini, vizyonunu bile göremiyorsunuz. Yani verdikleri her tavsiye hataydı. Hatta hatırlıyorum o community'nin en böyle enleriyle oturduğumuz bir ortamda şunu konuşulduğunu hatırlıyorum. Ya evet, ev fiyatları yükseliyor ama bana ne faydası var? Tamam, benim evim 500 bin dolar ediyor şu anda. Ben 350 bin dolara almıştım. Evet ama ben şimdi bu evi sattığım zaman ben bu evi tekrar ucuza alabilecek miyim? Yok. O zaman ev fiyatlarının yükselmesinin bana ne faydası var ki? Arkadaşlar bu mantık Amerika'daki zenginleşen, milyoner olan sınıfın %90'ının yaptığı her şeyi yalanlamak, kötülemek manasına geliyor. Amerika'nın felsefesine, felsefe zenginleşme taşlarına direkt <laughs> savaş açmaya benziyor. Çünkü Amerika'nın %90'ı zaten milyoner olma hikayesi emlak sektörüne yatırım yapmaktır. Şudur, sen bir de evi, bir commercial real estate vesaire 300 bin dolara aldın, 500 bin dolara aldın. Tamam, buranın kirası, burayı kiraya verdin. Evet, buranın kirasıyla mortgage ödedin ve sonra zaman geçtikçe mortgage ödenen yerde ve fiyatların artmasıyla sen burada bir equity oluşturdun. Ve zamanı geldiğinde O seviyeye ulaştığında bu equity'yi alıp içeriden çekip yeni bir sermaye olarak kullanıp diğer yatırımları yapıp bunu yavrulaman lazım bu. Yani bunu yayman lazım bu yatırım stratejisini. Adamlar bunun dahi farkında değildi. 20 senedir, 25 senedir Amerika'da yaşayan Türkler. Bu adamların bildikleri genelde 401k'im yatsın, emekli olayım falan filan. Tam Türkiye'deki böyle memur çocuklarının vereceği, takip edeceği stratejilerdeki mantıklarda. Amerika'da böyle bir şey yok. Amerika'da pür girişimcilik var. Amerika'da pür fırsatçılık var. Amerika'da pür zenginleşme üzerine her kapıyı zorlama hırsı var. Eğer ki bundan uzak durursanız zaten fail olursunuz ama fail de olmayabilirsiniz. O zaman şunu yaparsınız. İyi bir maaşlı 150 bin, 200 bin, 300 bin dolarlık bir işe girersiniz. Beklersiniz. 15-20 yıl çalışırsınız. Roth IRA'nizi biriktirirsiniz. 401k'nizi biriktirirsiniz. Bir tane ev alırsınız mortgage'da. Evin fiyatı yavaş yavaş 20 sene 1 milyon dolara çıkar vesaire. İlerlersiniz. Ama bu Amerikalı mantığı değildir. Amerika'ya geliyorsanız Türklerin yaptığı şeyleri takip etmeyin. Türkler çok kısıtlı bir community, az sayıdalar ve %99'u bilmiyor, öğrenmiyor, araştırmıyor. Yeni gelen Türklerde yavaş yavaş kafası çalışan insanlar var, olacaktır. Tabii ki bu %99 bilmiyor dediğim oran %90'a düşecektir, %85'e düşecektir, anlıyorum. Ama bu yine asıl örnek almanız gereken insanlardan sizi uzak tutar. İkinci elden örnek almaya çalışırsınız. Bu da bilginin değerini düşürür. Sizin yapmanız gereken abi Amerika'ya geldiyseniz veya gelecekseniz o fare tuzağına düşmemeye çalışmaktır. Düşük maaşa, düşük o döngünün içerisine, o tuzağa girmemeye çalışmaktır. Kendi vizyonunuzu yaratıp doğru örnek alabileceğiniz insanları kopyalayıp onlar ne yapıyorsa aynısını yapmanız lazım. Arkadaşlar şimdi mesela şöyle bir olay vardır bizim Türklerde genelde. Çünkü bu hani Türklerin birbirlerini kopyalama mantığı Türkiye'de de olduğu için ve Türkiye'de çok kısıtlı bir market olduğu için birbirine söylemezler genelde. Anlatabiliyor muyum? İşte birisi bir yerden para kazanıyorsa diğeri ona söylemez. Çünkü herkes 20 tane aynı işi yapan adam birden çıkacaktır. Amerika öyle bir pazar ki herkes birbirini kopyalasın. Sorun yok abi. Bunu kaldırabilecek bir potansiyel var. O yüzden sizin bu podcast'ten çıkartmanız gereken ders Amerikalılardan örnek alacağınız, özendiğiniz ve doğru işleri yapan insanları bulmak. Ve onlar ne yapıyorsa o işi yapmak. Ve bu sakın şeyleri de karıştırmayın bu verdiğim örnekleri. Bu işte kurs satmaya çalışan, satan ve Ponzi satmaya çalışan insanlar. Onlar değil abi. Demek istediğim şu. Elektrikçi mi? Hep aynı örnekleri veriyorum. Çünkü başka örnek yok. Yazılımcı mı?
İşte temel atan, inşaatlara temel atan konkretçi mi? Drywall'cu mu? Duvar ören Amerikan tarzı. Anlatabiliyor muyum? Veya car dealer mı? Veya başka bir iş yeri kuran başka bir insan mı? İşte ne bileyim septik tankları temizleyen septik tankçı mı? Bu alanda, bu tür örneklerde birisini bulacaksınız ve bu adam New York'ta veya işte ne bileyim Montana'da veya ne bileyim Seattle'da, işte ne bileyim New Mexico'da ne yapıyorsa aynısını kendi taşındığınız eyalette yapacaksınız örnek olarak. Ve bir iki sene sonra bu kendi işinizi kurduktan sonra işlerin yavaş yavaş oturmaya başladığını ve markanızın oturmaya başladığını ve lokal işlerde zenginleşmeye başladığınızı göreceksiniz. Bu konularda daha konuşacak çok şey var ama podcast'imizi ben burada bitirmek istiyorum. Daha da üzerine değineceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgiler.